Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sabah sabah çilek toplayacağım. Çilekler çok fazla olmuş. Çok birikmişler. Şöyle bir onları çekeceğim size. Daha önce ben çilek videosunu paylaşmıştım. Nasıl çok verim verir çilekler diye. Bakım. İlkbahar bakımı çileklerde. Ve netice de ortada. Şimdi onları size çekmek istiyorum. Ve bugün de anne ziyareti olacak. Annemle babama. Şöyle bir yoğurt kovası çilek toplayayım dedim. Sabah sabah. Ama güneş de çok erken çıktı. Şöyle hemen yiyorum ilaçsız. Kusura bakmayın karşınızda yiyorum ama Allah'ım olmayanları da versin inşallah. Arkadaşlar, çileklerin bakımı böyle yapraklarını ilkbaharda temizlemiştim. Sizlerle paylaşmıştım. O videoya bakarsanız veriminin sebebini anlayacaksınız. Tamamen yaşlı yaprakları yoldum, temizledim. Çilekleri büyütebilsinler diye. Benim çileklerim sonbahar ekime kadar, yani kırağlar düşene kadar, neredeyse kar yağana kadar çilek veriyor. Dün misafirlerim vardı. Çocuklar topladılar, gezdiler, koparmışlar, atmışlar şöyle yerlere. Helal hoş olsun ama keşke yeselerdi. Pek de şimdiki nesil yemesini de bilmiyor. Şöyle bir göstereyim. Bunlar bu sene topla topla bitmez benim çileklerim. Babam çok da sever. Bugün onlara ziyarete gideceğim. Bir bak.
Oh, oh, vermiş Allah ya. Hiçbir özel bakımları yok. Dediğim gibi bir tavuk gübresi aralarına koydum. İlkbaharda bir çapaladık. Bir de yapraklarını tamamen kırptım. Şu anda bakın şu yaprakları tekrar koparacağım. Tekrar koparacağım ki çilek yenisini çıkarsın. Çiçek açıp meyve versin. Şöyle bir tam çekeyim. Ne kadar çilek var. Çok fazla da değil çileklerim ama bayağı verimli. Sabahleyin bahçe turu yapmış Hasan Efendi. Günaydın. İşte bahçe büyük olunca böyle birbirimizi bulamıyoruz. Çilek topluyorum. Sen de bir yoğurt kovası kiraz topla da bugün. Murat'la ziyaretim var. Arkadaşlar buralardan çilek topladım. Fakat benim çileklerim topla topla bitmez. Yarın yine olacak kızarcıklar. Şöyle bir bakar mısınız ne kadar da güzel. Evet, kovam doldu. Şimdilik bu kadar yeter. Biraz da akşam üzeri gelen olur. Onlara kalsın. Şimdi de kiraz toplayacağım ama bayağı yüksek. Kedi eremediği ciğere ne dermiş? O misal. Bakalım arayacağım bir çaresini şimdi. Bulduk kolayını. Merdiven geldi. Sağ olsun Hasan Bey getirdi. Şimdi bakalım.
Arkadaşlar bu yerli kiraz. Hiç şaşmayan tarih. Mayıs 24-25 hazır.
Evet.
Müzik eşliğinde kiraz topluyorum arkadaşlar. Bugün dediğim gibi anne baba ziyareti. Allah'ın izniyle inşallah. Bu kirazımız yerli kiraz. 24 Mayıs, 25 Mayıs. Hiç şaşmadan kiraz sevenler buyursun. Uzaklarda olanlara da Allah olmayanlara da versin inşallah. Ama zormuş kiraz toplamak ya. O yüzden pahalı kirazı. İstanbul'a gittiğimde ben kaç para gördüm kiraz biliyor musun Hasan? 70 liraydı kirazı kilosu.
Oha.
Aynen. Sokak satıcısında.
<laughs> Ne be? 70 lira kiraz.
Arada da şey yapayım ya. Pek de kolay değil kiraz toplamak. Topladım bir avuç, yoruldum arkadaşlar.
Çürümeden toplayalım bunları da.
Değil mi? Hadi bakalım, kolay gelsin. Hasan Efendi, doldum sepet. Al bak. Alo.
Nereye sokacağım bunu şimdi?
Aa, o da var. Tamam, Başka şapka getireyim ben şimdi sana.
O da var ya.
Al bakalım, kiraza kırmızı yakışır. Oh.
Oldu. Gördün.
<laughs> Sepet dolmadı mı?
Hı?
Sepet dolmadı mı?
Doldu, doldu.
Hani bir göreyim. Aa, daha dolmamış ya. Tamam, ben sofrayı hazırlayana kadar sana kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Yolcular Abbas kimseye bakmaz. Bahçeden ne ürün varsa hepsinden hazırladım anama babama. Şimdilik Murat'la yolculuğu devam etsin bakalım. Koy bagaja bakalım Hasan Efendi. Yolcudur Abbas kimseye bakmaz. Ben gideyim. İşler de bugün sana kaldı. Ah, bu da beni geçirmeye geliyor. Çakır. Çakır. Ah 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 ah. Çakıl mı diyor sana kızlı?
Çakıl diyor ona şöyle.
Evet. Bahçede ne varsa Allah ne verdiyse topladık. Şimdi yolculuk. Sütümü de alayım. Sütçümüzden. İşte Oroz bile bak beni geçiriyor.
Bunda dökülen bir şey yok değil mi?
Orada da var, sirke var. Peynir var, bir şeyler. Dökülmesin onlar da. O, tam oturtalım onları ya. Heh. Bir şey olmaz.
Ya onlar durmaz ki.
Yok yok, bir şey olmaz onlara. Muhafazalı azlar.
Erik var ama.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.